Herkese merhaba, ben Nittori ve bugün yeni gelen güncelleme ve yeni gelen hikaye hakkında birazcık sohbet muhabbet edeceğim, konuşacağım. Canım istedi, pek de planlı gelmedim ama böyle dinleyebileceğiniz, arkada dinleyebileceğiniz bir video olacak. Ekrandaysa işte konuştuğum yerlerde takıldım, dolandığım boş bir video dönecek diyeyim. Şimdi şunu söylemeliyim ki hikaye vesaire geçmeden önce ben hikayenin bu Dragon Spine'e geri dönmesine çok sevindim. Yani Dragon Spine'a Mondstadt'a daha doğrusu dönmesine çok sevindim. Yani Dragon Spine oyundaki tek karlı bölge. Yani yeni bir çevre aslında, yani farklı bir ortam sunuyor bize. Hani Fontaine'deki su altına dalış mekaniği gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve gayet de güzeldi yani ilk geldiğinde beni çok heyecanlandırmıştı. Ha işte kar göreceğim, kar falan olmuştu. <laughs> Yine de öyle de oldum ama nasıl diyeyim size, verdiği ortam bir huzur verici. Bu gerçekten karın getirdiği soğukluğu derinlerinize kadar hissediyorsunuz çünkü donma mekaniği var. Büyük ihtimalle birçok kişinin hani hoşuna gitmemiştir. Şimdi o noktada bir yorumda bulunamayacağım ama yine de farklı bir mekanik, farklı bir ortam, size sunduğu hikaye de o geldiği etkinlik de mükemmeldi. Yani o etkinliği şu anda oynayamıyor olanlara üzülüyorum açıkçası. Bunu bence Genshin değiştirmeli, Hoyoverse değiştirmeli, pardon ters söylüyorum. Hani Honkai Star Rail'de yaptıkları gibi siz belirli etkinlikleri o vakitte oyunda olmasanız bile erişebilir, oynayabilir durumda olmalısınız. Yani çok önemli bir hikaye parçasının bulunduğu etkinliği zamanında oynamadıysanız ve gidip merak edip de YouTube'dan arattırmadıysanız bilemiyorsunuz. Bence bu durum birazcık üzücü. Yani şöyle söyleyeyim, o gelen etkinlik işte Dragon Spine'ın çok hoşuma gitmesi vesaire beni Albedo almaya iten nedenlerden birisi oldu. Albedo'ya baktığınızda gerçekten hani arkadan <laughs> gene güzel gözüküyor ama önden bu iki boyutlu modeliyle yani hiçbir alakası olmayan bir karakter. İki boyutlu modeli o kadar ihtişamlı, o kadar güzel gözüküyor ki yetenekleri açısındansa birazcık geride kalıyor ama animasyonları vesaire bence yine güzel karakterin, yani düz vuruşlarını oynamasak da yine de ilgi çekici bir tarafı var tabii, güçsüz kalıyor ama yapacak bir şey yok. Ya şöyle ki eksiklikleri bulunsa bile bu karakteri gerçekten bana sevdirtti diyebilirim. O etkinlik hikayesi ve diğer şeyler ilgimi çektiği için. Mesela Albedo'nun şu sözlerini hiç unutamıyorum. If one day I lose control, destroy Mondstadt, destroy everything, can I rely on you to stop me? Yani diyor ki eğer bir gün olur da kontrolümü kaybedersem, Mondstadt'ı yıkarsam, her şeyi yıkarsam beni durdurmana güvenebilir miyim? Diye söylüyor. Donuyoruz bu arada, şimdi fark ettim. İşte buranın böyle bir sıkıntısı var. Neyse. Ya gerçekten çok etkileyiciydi. Eğer ilginizi çekerse gidip bir hikaye görevine bakmanızı da tavsiye ederim. İkinci gelen bu etkinlik yine görevi vardı burada geçen. Eula, Amber, Bennett'in geçtiği. O da gayet güzeldi. Orada beni ama şey daha çok çekmişti.
Bir tane böyle bir animasyon giriyor ya, tam olarak hatırlamıyorum ama animasyon kalitesi falan çok ilgimi çekmişti. Hani etkinlik için bu tarz bu kadar yapılması o dönem beni etkilemişti. Şu an gene bir şeyler yapılıyor ama o zamanki böyle beni daha çok etkilemişti. Çünkü ilk defa neredeyse o tarz şeylerin yapıldığı bir vakitte diye hatırlıyorum. Slime! Slime! Ha tamam. İkisi de gayet hoş görevlerdi ve ikisi de gayet hani hikaye için önemli olan görevlerdi. Yine de yeni gelen bu Mondstadt hikayesinde birazcık ufaktan da olsa oralara bir göz kırpmışlar. Ve bu durum ne yalan söyleyeyim benim hoşuma gitti. Hani ufaktan da olsa hani biz o aslında o hikayeleri unutmadık <laughs> dedirttiler ama yine de dediğim gibi çok bir etkisi yok yani. Ufacık bir sadece yüzümü gülümsetti diyebilirim. Peki bu hikaye görevine gelecek olursak da bu hikaye görevi nasıl olmuş diye şöyle oraya bir geçiş yapayım. Spoilerlı bir inceleme ve anlatım yer içeriyor olabilir birazdan dinleyecekleriniz. O yüzden hikaye görevini kendiniz deneyimlemek istiyorsanız bu kısımları atlamanızı öneririm. Şimdi biz geliyoruz işte yine bir burada Windblume Festivali olacakmış. Aa işte yine Windblume Festivali geldi, biz Mondstadt'ı ziyarete gelmiştik, nasılsınız, nasıl gidiyor falan derken Katheryne diyor ki bir şeyler diyor normal gözükmüyordu. İşte baktığımızda mesela burada normalde çok iki yakın arkadaş olan kişilerin normalde davrandıklarından farklı davrandıklarını görüyoruz. Bayağı yakın arkadaşlarımız. Sonra bir tane şövalye geliyor. Hatta şu şövalye olması lazım. Aynen. Bu da birazcık normalde davrandığından farklı geliyor gözümüze. Derken buradan tabii de yakışıklı Kaeya geliyor ve üf diyoruz. Tüylerimiz diken diken, çok yakışıklısın falan derken Donna, Diluc'tan hoşlanan Donna diyor ki aman tanrım işte Kaeya benim kalbimi, midemi kıpır kıpır etti, kelebekler uçuşturdu falan diyoruz. Ne alaka, sen Diluc'u seviyordun, sen Kaya'yı sevmiyorsun, ben Kaya'yı seviyorum falan diyoruz. Donna diyor ki aman diyor bilmiyorum bir anda öyle hissettim falan diyor. Bir gariplik olduğunu seziyoruz. Sonrasında işte Kaeya diyor ki gel kardeşim diyor, bir şeyler oluyor diyor, biz sana bir şeyler söyleyeceğiz falan. Sanırım öyle diyordu. <laughs> Şu an çok tam hatırlayamadım ama Favonius Şövalye'nin olduğu yere bizi çağırıyor. Sonra biz de tabii içimize bir şüphe düşünce hemen Favonius Şövalye'nin olduğu yere geliyoruz. Tanıdık yüzler görüyoruz, tanımadık yüzler görüyoruz ve burada hikayede bu üst kata hala çıkabiliyoruz, tamam. Oha bir saniye ne? Ha tamam. <laughs> Tamam. Artık bu ikinci kata çıkabiliyoruz. Artık 3'e hala çıkarmıyor bizi. Öyle bir buraya çıkamıyorduk diye hatırlıyorum. İşte Cin'le falan konuşuyoruz. Öğreniyoruz ki Albedo birini öldürmüş. Sonrasında her ne kadar burası Fontaine olmasa bile yargılanacağı vesaire belirtiliyor ve tam olarak bazı şeyler kesin ve net olmadığı için halka kapalı bir halde bu duruşmaların düzenleneceğini bize söylüyor. Biz tabii çok şaşırıyoruz yani Albedo diyoruz ya, Albedo yapar mı öyle şey, ressam adam niye yapsın filan. Ve işte kiliseye geliyoruz. Ya sanırım o yerler kilisede geçiyordu diye düşünüyorum. Çünkü çok kilisenin üst katındaymışız gibi bir hava vardı. Ben orayı kaçırmış olabilirim. Belki de hani kilisenin alt katı filandır. Yani bir başka bir yer aklıma gelmiyor. Favonius Şövalye'nin olduğu yer bana çok orası için uygun gözükmedi. Ve işte duruşma başlıyor. Tanıklar var. Hani tanıklar gördüklerini söylüyorlar. Albedo diyor ki ben yapmadım diyor. Hani Ben hiçbir insanı öldürmedim. Hani elinizde kanıt var mı, bir şey var mı diye soruyor filan. Hikaye burası üzerinden devam ediyor. Hani çok fazla da aşırı detaya girmeyeyim o konularda. Ama olayların başlangıcı bu şekildeydi ve hikaye işlenişi açısından ben başlangıç yarısı için bir noktada bir beklentimi karşılayamadım. Onun nedeni de şundan kaynaklı. Bazı şeyler denemişler. Mesela trailer'da gördük ya, işte burası şehir böyle saldırı altında kalıyor. Ve siz isterseniz direkt işte görevin olduğu yere de gidebiliyorsunuz. Ama gitmemeyi de tercih edip etraftaki insanlara yardım edebiliyorsunuz bir noktada. İşte mesela burada askerler vardı. Ben bir baktım böyle birileri cry damage alıyor, diyorum ki kim alıyor kim? Geldim sonra hepsini pak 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 patakladım. Sonra teşekkür ettiler filan. İşte mesela buralarda vesaire bildiğimiz karakterleri görüyoruz. İşte Lisa olsun, Razor olsun, Sucrose vesaire. Sevdiğimiz ve bildiğimiz karakterleri görmek de güzeldi. İşte onları kontrol ettirmesi de hani hikayeye uygun takım vermesi de gayet hoştu. Oradaki o hani yan görevimsi kısımları beğendim. Hani bir hikaye etkisi oldu mu sonrasında sanırım olmadı. Ama yine de böyle oynattırması bence hoştu. Yani hikayenin içinde hissettirmesi benim hoşuma gitti. Ama böyle işte bir tık daha hani hikaye anlatımı açısından animasyon koymak yerine direkt hani kamerayla buralarda bizi gezdirdi. Oralarda ben bir tık daha böyle bir etkileyici animasyon bir şey olmasını beklerdim açıkçası. Sonrasında burası kesinlikle spoiler olacak. Venti'yi de hani hikaye içerisinde gördük ve Venti işte bir hemen lirini çaldı, bir şeyler yaptı ve bir anda Mondstadt'a iletişim getirdi. Yani biraz o kısım bana garip geldi. Evet hani rüzgar büyük ihtimalle sesi iletiyor falan gibi bir şeyler yaptı ama ya sen tanrısın, tamam mı? Sen Anemo Archon'sun. Havada uçarken konuştuklarını duyuruyorsun da şöyleyken duyurmuyorsun şeklinde bir mekanizma yerine direkt kendi bulunduğun kısımdaki hava akımını kessen filan. Hani o kısımda birazcık işte hani espri olsun filan diye uğraşmışlar. Bence hiç bu tarz bir mekanik bir şey yapmalarına gerek yoktu. Direkt Venti'yi başka bir konumda orada görebilirdik gibi hissettim. Tabii bu benim kendi <laughs> görüşüm. Yine de onun haricinde böyle çok bir şey göremedim. Hani Venti evet ben buradayım, ben Anemo Archon'um ama desteğim de o kadar fazla gibi hissettirmedi. Yapması gerekeni ucundan yaptı. Yine insanlara bıraktı tüm işi. Onun haricinde hikayede hoşuma giden şey dediğim gibi şey kısımları hoştu. Yani işte sizin hiçbir deneyiminiz olmasa bile 2-3 cümlede olsa orada bir yazmışlar. Görmek beni memnun etti. Bir de bu en sonki yaz eventiyle ilgili durumlar vardı. Ya yine o da aynı kapıya çıkıyor. O yüzden tekrara düşmemek için oraları bahsetmeyeceğim. Ama hani oraya da birazcık göz kırpmışlar. Yine de bazı şeyler hakkında bilmiyorsanız bile bilgi verecek şekilde açıklamışlar az çok diye düşünüyorum. Bana yeterli hissettirmedi ya. Tabii ki de hikayeyi kendini deneyimlemesi kadar olmayacaktır. Neyse.
Oyunun hikaye anlatımında bir şeyler denediğini görmek beni memnun etti. Hikaye ciddi bir havada başlıyordu. Arada böyle küçük espriler falan da vardı. Onlar da hoştu. Hani evet, soğuk, ciddi diyebileceğimiz bir tempoya sahip. Çünkü Albedo'yu birilerini öldürmekle suçluyorlar. Ama arada ortamı da yumuşatıyorlardı. Olayları genel anlamda çözdükten sonra da burada Alice'le birlikte oturmak da, şöyle bir çay kahve içmek de hoştu. Kendilerini çok tam olarak göremesek de artık cadılardan daha fazla bahsedilmeye başlanmış olması bile güzel. Yani bu kadar geçen sürenin ardından bir zahmet değil mi? Hikaye göreviyle birlikte gelen bu haftalık boss'u da ben çok beğendim. Ya satranç teması benim hoşuma gitti. Düşmanın hareket teması filan tamamıyla hani satranç kurallarına uyacak şekilde, sadece bir yerde bu uymuyor gibi oluyor. Ama genel anlamda o şeyi çok gerçekten güzel yansıtmışlar. Bir yalnızca burada hani satranca uymuyor gibi oluyor ama genel anlamda her şeyle uyuyor. Ben açıkçası çok beğendim. Bu arada ben bir şey fark ettim. Bu masa normalde önceden gelmişti. Ben bunu aşağıya geldi sanıyorum. Yukarı gelmiş. Oo, güzel yapmışlar. Tamam. Bunu daha öncesinde de görmüştük. Ve bunu buraya getirmeleri hoşuma gitti. Bir de çok saçma bir şey olacak ama yani çok alakasız yerde gireceğim ama sanırım yani benim oynadığım vakitte oyunun o ilk başlarında burada bir ilk etkinlik yapılmıştı. Hatta 40 resimle falan giriyorduk. Yani resimle girilen bir etkinlik de zaten sonrasında onu değiştirdiler. O da burada başlamıştı. Acaba burada bir şeyler oldu mu hiç? Onu bir merak ettim. Hani bir alakası var mı? Cadıların masasının burada olmasının vesaire bir alakası, ilgisi var mıydı? Onu bir merak ettim. Bir de Scaramouche da o görevde ilk defa gözüküyordu. Şimdi gelelim hikayenin son kısmına, hani bitiriş kısmına nasıl vesaire gibisine. Dediğim gibi baştaki tempo beni mutlu etti. Hikaye anlatışı beni mutlu etti. Sadece animasyonlar bence birazcık eksikti. Hani ya da bir tık daha böyle görselliğe oynanabilir şeyler olmalıydı. Onun haricinde ilk yarıdan genel anlamda memnunum. Hani 5 üzerinden 4 veririm diyebilirim. İkinci kısımda ise dediğim gibi daha fazla hani görselliğe hitap edecek şeyler vardı. Animasyonlar vesaire açısından. Bitirişi de şöyle oldu. Bu arada Venti'nin böyle kaleyi savunduğu bir sahneyi gördük diye hatırlıyorum trailer'da. Ama ben hikaye görevini yaparken Venti hiç burada bir yerlerde işte burayı savunurken göremedim. Belki de orayı sadece ilgi çeksin diye koymuşlardır ya da benim gözümden kaçmıştır. Neyse. İkinci kısmın temposu, animasyonları vesaire gayet güzeldi. İşte burada her şey artık tatlıya bağlanıyor. Ve Venti'yi falan görüyoruz. İşte burada bir şeyler çalıyor diye havai fişekler patlıyor. Hani bu Windblume Festivali'ni kutluyoruz. O sırada Albedo geliyor ve çok havalı animasyonlarla birlikte burada bir şeyler yapıyor vesaire derken animasyonun sonunda gösterdikleri 2-3 saniyeyle birlikte kafamızda yine bir soru işaretleriyle yalnız bırakılıyoruz. Gayet güzeldi yani, o tarz bir şey yapmaları benim hoşuma gitti. Bu hikayenin devam etmesini büyük bir heyecanla bekliyorum açıkçası. İkinci kısım için ise vereceğim puan 5 üzerinden 5 diyebilirim. Eskiye nazaran daha fazla çünkü farklı bir şeyler denediğini görüyorum Hoyoverse'ün. O açıdan söyleyeyim, daha çok hoşuma gitti. 2 gün sonra daha farklı bir hikaye gelir, daha hoş bir şey gelir. Buraya keşke 5 vermeseydim derim ve buranın puanını düşürürüm gibi düşünebilirsiniz. Beni tatmin etti. Sizin hikaye konusundaki düşünceleriniz, yorumlarınız neler? Bunları belirtirseniz Hani bir konuşma sohbet havası da yorumlarda belki ortaya çıkar. Öyle bir kendi düşüncelerimi de ucundan anlatmak istedim. Bir de bu Windblume Festivali ile ilgili şu görmüş olduğunuz kule, çünkü sanki bu tarz bir şeydi. Şu an tam hatırlayamadım. Bu Genshin Impact'in webtoon'unda ya da buranın statünün üstü de olabilir. Ya bu ya da şu yapının üstünden bir tane top atılıyor falan. O topu tutmaya dayalı bir şeyler yapılıyordu yine, çok detaylı hatırlamıyorum. Okuyalı çok oldu. Ancak o tarz bir şey yapılmasını bekliyorum. Hani o webtoon'da gördüğümüz eski Mondstadt geleneğini görmek istiyorum. Şu 3-4 senedir geliyor bu Windblume Festivali ama hiç göremedik nedense. Öyle o da içimde kalmıştı, onu da bir söyleyeyim istedim. Yine de gerçekten bu yamanın en güzel şeyi bu hikaye göreviydi. Zaten bu yamanın başka sanırım hiçbir olayı yok. Gerçekten yok. Bu yama gelecek olan etkinlikler inanın hatırlamıyorum. Bir tane Fontaine'li yemekli bir etkinlik gelecek hani Escoffier falan da geldiği için. Orada Neuvillette bıçaklandı falan olayları var ama çok bir şey döneceğini sanmıyorum o olaylar üstünden. Escoffier'in hikayesi de yani güzeldi. Çok bir olayı yok gibiydi. Ortalamaydı yani. Hani gene farklı bir şeyler var mıydı? Bir yemek yapma kısmı vardı böyle işte bir şeyleri gene etkileşimli yapmışlar. O kısım güzeldi ama başta hani hoşuma gitse de sonra bence çok tekrara düştü orası. O bir beni sıktı yani. Başta güzeldi tamam abi bize yeni bir mekanik öğrettin işte bunu filan kullanıyoruz hoş güzel. Sonra ama bir sıktı abi, ben artık yapmak istemiyorum bunu otomatiğe bağlayamıyor muyuz gibi hissettim. O yüzden hani 3-4 arası bir puan verilebilir gibi ya. 3 vereceğim sanırım. Güzeldi ama sanki daha iyi hikaye görevleri gördük yani. Mesela Venti'ninki bence daha iyi bir seviyede, orada hikaye daha güzeldi belki de ondandır. Fena değildi. Yine de 3-4 arası bir puan düşünürdüm, verirdim. Escoffier'e bir puan verecek olsam hikayesine. Evet, Escoffier geldi. Artık donma takımları bir seviye atladı. Daha iyi noktalara ulaşabiliyor. Gayet güzel. Her bir tepkimenin değerinin artması oyuna bir çeşitlilik katıyor diye düşünüyorum. Ifa aynı şekilde evet bir DPS karakteri olabilir ama bence Natlan temasına, hani kafamızda oturttuğumuz Natlan temasına uyabilecek bir karakter. Evet, silah falan kullanıyor. Veteriner, güzel, hoş. Kuşa biniyor abi, en azından kuşa biniyor. Yani daha ne olsun, daha size ne yapsın bu Ifa. Benim gerçekten çok hoşuma gitti Ifa. Hani temaya uyuyor yani. Aklımdaki Genshin Natlan temasına bir tık da olsa uyuyor en azından diye düşünüyorum. Tabii bu benim kendi kişisel görüşüm ama hani bir Kaska'dansa Ifa daha çok temaya uyuyor bence. Kafamızda oturttuğumuz temaya uyuyor. Yani beklentilerimiz doğrultusunda gerçekten gelebilecek bir karakter gibi duruyor bence Ifa. Zaten fark ettiyseniz 4 yıldızlar Natlan temasına daha çok uyuyor. Ha yine Sitlene'ninki de temaya belki uyuyor diyebilirsin. Yani bir tık daha kabul edilebilir durumda en azından, hani öyle söyleyeyim. Ama şey yok yani, bu iki yeni karakter ve bu güzel hikaye görevleri haricinde benim wow inanılmaz bir yenilik geldi dediğim hiçbir yenilik yok. Hayat kolaylaştıran birkaç şey geldi. İşte mesela kuliste artık bunlar gözüküyor. Hatta kulise ödül gelmişti. Alabiliyor muyuz acaba? Köpek nerede? Heh, burada. Bana ödülün var mı?
Sanırım onu bir sonraki Hayal Dünyası tiyatrosuna ayarlamışlar. Yine de bak işte burada zindanlara ayırmışlar silah vesaire diye, işte başına bu 5 yıldızları getirmişler. Öncesinde ne olduğunu anlamıyordum vesaire. Bunları güncellemişler. Bu güzel. Bunları bence daha daha önceden yapması gerekiyordu ama yapacak bir şey yok artık. Hani diyebilecek bir şey bulamıyorum. Yani çok söyledik ettik. Maalesef ki biz bunları seneler sonra hani elde edebiliyoruz bu güncellemeleri. Hiç olmamasından dediğim gibi daha iyi, ancak keşke bunları daha erken alabilsek. Bunları böyle inanılmaz büyük güncellemelermiş gibi bize göstermeseler. Getirdiğimiz büyük yenilikler bunlar diye keşke bahsedilmese. Dediğim gibi başka hiçbir şey kalmadı. Yani <laughs> gerçekten hani bu yama yine boş bir yama. Başta o kadar övdüm ama gerçekten ya övülmesi gerektiği yerde bence oyunu övmeliyiz ama insan üzülmeden edemiyor. Ya benim oyunda yapabileceğim hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey. Her yer ama bak her yer %100. Başarım kovalayayım desem ya hepsini yaptım neredeyse, böyle çok az günlük görevle elde edilen birkaç tane kaldı. Oyundaki tüm başarımları elde etmem son 20-30 gün falan herhalde. Haritada kaldıysa böyle benim birkaç tane sandığım bir şeyim kalmıştı. Çünkü haritayı böyle sürekli tüm sandıkları toplayayım derdine girmiyorum. %100 yapınca genelde bırakıyorum. Arada gördükçe açtığım sandıklar oluyor. Gerçekten oyunda yapabileceğim şu anda hiçbir şey kalmadı. Köken taşı kasma açısından olsun, oyunda yapma açısından olsun. Geliyorum, resimimi harcıyorum, çıkıyorum gerçekten. Hani ve yeni bir içerik işte etkinlik bir şey ya da hikaye gelirse onları yapıyorum. Oyun maalesef ki bu kadar içerik getiriyor. Ya bu birazcık üzücü. Keşke daha fazla hikaye görevi görsek, daha fazla şey görsek. Bakalım artık onlar da zamanla el atacaklardır inş. Mesela bir de aklıma gelmişken söyleyeyim. Geçen günlerde böyle 20-30 dakikalık bir işte şey yayını yaptılar. Şu anda ismini unuttum. Hani yeni bir buzlu bölge gelecek ya. Şu Fontaine'in üstü olan neydi ya burası? Snezhnaya değil de. Nod-Krai gelecek ya buraya. İşte Nod-Krai ile ilgili bir işte canlı yayın açtılar, orada konuştular. Bakıyorum abi ne diyecekler. İşe yarar hiçbir şey söylemediler. Sadece bir tane bence olay orada önemliydi. Eğer biliyorsanız Honkai Star Rail'de tüm hikayeyi belirli bir storyline'a koyabiliyorlar. Çok hakim değilim kendisine ama diyelim ki bir event geldi. Hani onu o storyline'da görebiliyorsunuz. Yani ne zaman nerede yaşandığını çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Daha derli toplu olarak hikayeyi işliyorlar. Genshin'e baktığımızda da yine her şey sıra sıra gidiyormuş gibi oluyor. Yine de böyle tam bir line'a hepimiz oturtamıyoruz. Ben sadece şunu söyleyeyim. İşte buradan çıktık buraya geldik. Sonra buraya gittik. Oradan bizi buraya yönlendirdiler filan diye genel anlamda söyleyebiliyorum. Çünkü o en genel hikaye. Yani bizim kardeşimizi arama yolculuğumuz en genel haliyle o. Ama şeyleri tam olarak göremiyoruz. Biz mesela buradaki festivale işte geldik gittik, bir sürü geldik gittik. Ejder Sırtındaki görevler mesela bu görevlerden önce olmuştu vesaire. Arada işte Liyue Festivale gidiyoruz, Inazuma'ya festivale gidiyoruz. Yine de bunların bir zaman çizelgesinde olması lazım. Hani oraya gitme gelme olayları düşünüldüğünde. Sanki hani böyle o tarz bir düşüncelerini, bir hikaye storyline'larını etkinliklerle bir belki de ya da genel anlamda tüm hikayeleri belirli bir şeye koymaya çalışıyorlarmış gibi hissettirdi bana. Artık bilemiyorum ne kadar detaylı ne düşünüyorlar. Bir heyecanla da onu bekliyorum diyeyim. Merhaba gece.
Ama umarım artık gerçekten çok uzun bir şeyleri bekletmezler. Çünkü insan sıkılıyor dönem dönem. Ben şu anda çok kafaya takmadığım için hani hadi gireyim çıkayım, hadi resinimi harcayayım falan olduğum için hala şu noktada rahatım. Ama yine de arada bir üzülmüyor değilim. Yani bilmiyorum, hani oyunu ben uzun zamandır oynadığım için belki böyle hissediyorum artık <laughs> o kısımları bilemiyorum ama ben hala oyunu seviyorum. Hala çok eskisi kadar çok aşırı ümidim ve beklentim yok oyundan. Ama yine de bir şeyler geç de olsa yapılıyor diye bir beklentim hala var bir yerlerde. Öyle bir rastgele şu an bir şeyler anlattım bakalım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bilmiyorum sıkıldınız mı? Sadece böyle bu konuları birileriyle konuşmak, birilerine anlatmak istediğim için bu videoyu çektim. Bakalım önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yamalarda daha fazla, daha güzel şey görebilecek miyiz? Hikaye açısından diye belirteyim. Onun haricinde keşke yeni bir bölgeyle biz hikayeyi ilerletebilseydik. Yani şu Mondstadt'ın şu üst taraflarını görmeyi o kadar çok istiyorum ki. Çok aynı şeyleri tekrar etmeyeyim. Siz olayı anladınız. Keşke daha fazla güzel şeyi daha çok görebilsek. Yani tüm olay gerçekten de bu. Hazır bu kalpli yere de gelmişken buradaki taşı koyacak karakterim yok. Onu da almak istemiyorum. Buradaki taş biz olalım. Kendinize çok iyi bakın. Bol içerikli güzel yamalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.